Ee, hoş geldiniz gençler. Bugün de sizlerle yine bir seminer e, yapmak üzere buluştuk. Seminerimizin bugünkü konusu stres yönetimi. E, malum evdesiniz, tam kapanma sürecindeyiz ve bu süreçte çeşitli stres uyaranlarıyla karşı karşıya olmanız muhtemel. E, bundan ötürü böyle bir seminer düzenlemek istedik. Ee, yine seminerimizde önce ben sizlere bir sunum yapacağım. Sunumdan, sunumdan arasında değil de sunumdan sonra tekrar sizlerle sizin stres uyaranlarınızla, sizin strese karşı verdiğiniz tepkiler hakkında konuşacağız inşallah. Ee, bundan ötürü ben bir ekran paylaşımı yapayım, sunumumu sizlerle paylaşayım. Ee, öncelikle sunumumuzda neler olacak? Stres nedir? Daha sonra küçük bir stres testi. Bu stres testine puanlar vermenizi istiyorum. Ee, bu puanlar hakkında sunumumuzun son, sonunda da daha sonra sunumdan sonra bireysel olarak da görüşebiliriz. Stresin nedenleri, stresin belirtileri ve stresle nasıl başa çıkabilirsiniz? Ee, sunumumuzun içeriği bu şekilde olacak. Ee, öncelikle stres nedir? Bununla başlayalım. Stres, kişinin algıladığı herhangi bir tehdit, fiziksel ve duygusal olarak başa çıkamaması nedeniyle oluşan ve genellikle günlük hayatımızı olumsuz etkileyen gerilimli bir durumdur. Yani bizi kaygılı hissettiren, bizi rahatsız eden bir duygudur. Kronik hale gelmeyen ve kontrolden çıkmayan stres, çevremizdeki şeylerden daha fazla haberdar olmamızı ve daha rahat odaklanmamızı sağlayacak. Bunu slaytın e, ilerleyen kısımlarında da göreceğiz. Bir yere kadar olumlu olarak sizi güdülerken bir noktadan sonra size zarar vermeye başlayacaktır. Ancak yaşadığımız stresin sonucunda hayatımızın kontrolünü kaybedersek, işimiz, aile hayatımız, sağlığımız ya da çevremiz, çevrelerimizle ilişkilerimiz ciddi şekilde zarar görebilir. Stresi bu açıdan ihmal etmemeli ve yönetmemiz gereken bir problemdir. Burada da gösterdiği gibi, dediğimiz gibi stres belli bir noktaya kadar sizi güdülerken, sizi olumlu etkilerken, sizi bu umursuzluk durumundan kurtarırken belli bir noktadan sonra, yani artan bir stres düzeyi sizin performansınızda azalmaya neden olacaktır. Bu grafikte de görüldüğü gibi E, belli bir noktadan sonra stres düzeyiniz artarsa eğer e, bu sizin performansınızda da düşmeye neden olacaktır. Bundan da ötürü mesela sınav döneminde olan öğrencilerin çok fazla stresli olması da kötü bir durumken hiç stres yapmamaları da onların çalışmalarını tetiklemediği için yine olması istenen bir durum değildir. Stres testimiz bu. Bu testte e, sizden istediğim e, kendinize puanlar vermeniz. Şöyle, her evete bir puan veriyorsunuz e, ve böylelikle bir e, stres puanınız ortaya çıkacak. Bu çok e, psikopatolojik yönden, yani kesinlikle e, siz stres seviyenizi gösteren bir şey değil ama bize fikir vermesi açısından önemli. Bundan dolayı kendinize puan verin şu anda. Ben sorular okuyayım. Siz de kendi puanınızı hesaplayın. Uykuya dalmakta zorluk çekiyor musunuz? Eğer evetse bir puan verin kendinize. Gece sık sık uykunuz kaçıyor mu? Hazımsızlık, yüksek tansiyona bağlı baş ağrıları, baş dönmeleri, asabi dökülmeler, çarpıntı gibi rahatsızlığınız var mı? Diğer insanlar sizi rahatsız ediyor mu? Kafanızı dinlemek, sakinleşmek, bir kitap okumak sizin için çok mu zor? Yavaş çalışan ve yavaş konuşan insanlardan rahatsız olur musunuz? Sakinleşmek için sigara, alkol ya da uyku ilaçları kullanır mısınız? Aceleci misiniz? Bir yere geç kalınca e, ya da oraya gitmeniz engellenirse kızar mısınız? Günün sonunda gerektiğinden fazla yorgun olur musunuz? Doktorunuz, aileniz ya da arkadaşlarınız sizin çok gergin ve sinirli olduğunuzu düşünür mü? Konsantre olamayacak ya da rahat düşünemeyecek kadar yıpranmış olduğunuz zamanlar oldu mu? Eğer e, bunların her birine eğer evet demişseniz bir puan verin ve eğer iki ve daha az puan vermişseniz kendinize stresiniz normal sınırlar içerisinde. Eğer üç ve altı puan arasında bir e, puan vermişseniz rahat edebileceğiniz stres düzeyinden biraz daha fazla. Eğer yedi ve on arasındaysa fazlaca stresiniz var ve gevşemeniz gerekli. on bir ve on üç arasındaysa stresiniz çok yüksek. Yani psikolojik olarak sizi rahatsız edebilecek hastalıklara çok açıksınız demektir arkadaşlar. Bunların hakkında dediğim gibi sunumun akabinde de daha sonra bireysel görüşme olarak da görüşebiliriz. Bana her zaman ulaşabilirsiniz, arayabilirsiniz, yazabilirsiniz. Şimdi stresin nedenlerine bakalım. E, kariyer baskısı, çalışma koşulları, az uyumak, vitamin ve mineral eksikliği, kayıp ve yas, travma yaşamak, bunların hepsi stres nedenleridir arkadaşlar. Stresi gösteren belirtiler. Yani evet biz stresliyiz. Bunu çok kullanırız günlük yaşamımızda da. Ben çok stresliyim. Çok fazla kullanırız ama bu stres dediğimiz şey nasıl belirtiler veriyor?
Bu belirtiler e, nelerdir? Bunlara bakalım. Fiziksel belirtiler, bilişsel belirtiler ve duygusal belirtiler olmak üzere üç tür belirti vermekte stres. Fiziksel belirtilere baktığımızda kalp atış hızında artış, baş ağrısı, karın ağrısı, nefes alma hızında artış, kas gerginliği, ağızda kuruluk. Bunlar fiziksel belirtiler. Bilişsel belirtiler, yani zihnimizde oluşan belirtiler neler? Bunlar da konsantrasyon eksikliği, karar vermede güçlük, unutkanlık, hafızanın zayıflaması, özgüven eksikliği, gelecekle ilgili olumsuz beklentiler. Bunu özellikle sınav dönemlerinde çok yaşarız. Ee, sınav dönemlerinde genelde e, olmayacak, yapamayacağım stresten ötürü e, bunu yaşadığımız çok fazla oluyor. Duygusal belirtilere bakarsak endişe ve kaygı, öfke patlamaları, gerginlik, saldırganlık, değersizlik ve güvensizlik hissi, alınganlaşmak, bunlar da duygusal belirtiler. Kendi stresle başa çıkma biçiminizi değerlendirmenizi istiyorum burada da. Tamam, siz stres yaşıyorsunuz ama bu stresle nasıl başa çıkabiliyoruz? Bunu değerlendirmenizi istiyorum. Kendinizi baskı altında hissettiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Bu sorulara kendi içerinizde cevap vermeye çalışın. Korktuğunuz ya da tehdit edildiğinizi hissettiğinizde ne yapıyorsunuz? Öfkelendiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Stres altındayken davranışlarınız her zamankinden farklı mı? Alışkanlık olarak yaptığınız tekrarlayıcı hangi davranışlarınız var? Bunlara ne zaman başvuruyorsunuz? Stres karşısında genellikle sergilediğiniz başa çıkma davranışlarınız insanlarla iletişiminizi nasıl etkiliyor ve bu davranışlar sağlığınızı nasıl etkiliyor? Bunlara kendiniz cevap vermeye çalışın arkadaşlar. Peki stresle başa çıkma yolları neler? Biz stresle nasıl başa çıkabiliriz? Stres faktörlerini tanımlamanız gerekiyor. Etrafınızda sizin stres yapmanıza yol açan uyaranlar neler? Bakış açınızı ve düşünme yapınızı değiştirmek, dengeli ve sağlıklı beslenmek, uyku düzeni oluşturmak, düzenli spor, egzersiz yapmak, hobiler oluşturmak ve bunlara zaman ayırmak, sosyal aktivitelerde aktif olmak, güvenilir kişiler ile sorunları paylaşmak ve psikolojik destek almak. Stres faktörlerini tanımlamak boyutuna bakalım. Strese neden olan durumları belirlemek için bir stres günlüğü tutabilirsiniz. Bu günlükle düzenli olarak yaşadığınız stresi, bunlarla nasıl başa çıktığınızı tanımlayabilirsiniz. Bu size daha net görme imkanı verir bu stres uyaranlarını. Strese sebep olan durumlar, stres altında yaşanılan fiziksel ve duygusal değişimler ve bu değişimler karşısında kişinin nasıl davrandığı, sizin nasıl davrandığınız, kendinizi iyi hissetmek adına neler yaptığınız. Bunları günlüğe kaydederseniz eğer, bu günlüğe, stres günlüğünüze stresin nedenlerini ortaya çıkarmış olursunuz.
Bir diğer e, stresle başa çıkma yolu bakış açınızı değiştirmek. Bilişsel davranışçı terapiye göre, bu bir terapi ekolü psikolojide, buna göre düşündüğümüzü hissederiz arkadaşlar. Bu terapi ekolüne göre amaç kişinin bu olumsuz düşüncelerine odaklanarak düşüncelerin duyguları nasıl etkilediği konusunda ona farkındalık kazandırmaktır. Aslında e, bizim davranışlarımız, duygular sonuç olarak ortaya çıkıyor. Bunların ortaya çıkmasına neden olan şey aslında bizim davranışlarımız arkadaşlar. Bizim davranışlarımızdan, e, düşüncelerimizden ötürü bu sonuçlar ortaya çıkıyor. Bunu fark etmeniz e, ve bu düşünceleri, düşüncelerin bu kadar önemli olduğunu gördükten sonra da bu düşünceleri değiştirme yolunda adım atmanız arkadaşlar. Bilişsel çarpıtmalar var yine. Bunlardan bahsedelim biraz. Bilişsel çarpıtmalar beyninizin gerçeği yansıtmayan bağlantılar kurmasıdır. Yani bir düşünceniz var ama bu düşünce gerçekle uyumlu değil. Ve sonucunda sizin negatif düşünce, duygular, düşünceler hissetmenize sebep oluyor. Bunlardan bir tanesi hep ya da hiç düşüncesi. Yani siyah ve beyaz, griler yok bu düşüncede. Her zaman A alıyorsanız eğer, her zaman yüz alıyorsanız eğer, ben doksan alırsam eğer işe yaramaz bir öğrenci olacağım. Ben deneme sınavında eğer onuncu olursam, işte ilk beşe giremezsem bu benim çok başarısız olduğumu, hiçbir şey yapamayacağımı gösterir. Yani bunun sonucun, e, bu düşüncenin temelinde aslında bir mükemmelliyetçilik var ve biz bu mükemmelliyetçilikten ötürü e, böyle düşünüyoruz. Kafamızda kurduğumuz sınırlara, kafamızda belirlediğimiz notlara, hedeflere ulaşamadığımızda biz çok başarısızız. Biz işte kötü bir insanız. Yani griler yok, tamamen ya hep ya hiç. Kişiselleştirme, hiçbir nedene dayanmadan olumsuz bir olayın sorumluluğunu üstlenirsiniz. Kendinizce hiçbir sorumluluğunuz olmamasına rağmen sanki bütün olanlar sizin suçunuz gibi davranır ve e, bunun sonucunda da kötü şeyler hissedersiniz. E, mesela işte bir anne, anneniz sizin notlarınıza bakıyor ve notlarınızın kötü olduğunu görüyor. Size şunu söylüyorsa eğer, ya ben kötü bir anneyim, bu benim başarısız bir anne olduğumu gösterir. E, bu kişiselleştirme e, hatası. E, çünkü annenizin sizin başarınızda ne kadar payı olabilir? Asıl pay burada sizin ama anneniz bütün sorumluluğu üstüne alıyor. Yani bir düşünce hatası yapıyor. Bir diğer bilişsel çarpıtma hatası zihinsel filtre. Bir olaydaki olumsuz bir ayrıntının üzerine odaklanarak bütün olay sanki olumsuzmuş gibi algılamak. Yani olumluları görmekten çok olumsuzlara odaklanıyorsunuz. Ee, örneğin Aslında güzel bir not aldınız ama siz o güzel bir nota odaklanmak yerine diyorsunuz ki ya benim işte diğer derslerim kötü. Ama siz bir dersten güzel bir not aldınız. Yani bu olumluya odaklanmak yerine olumsuzlara odaklanmayı tercih ediyorsunuz. Bu da sizin yine stresli hissetmenize ve e, kaygılı hissetmenize neden oluyor arkadaşlar. Bir diğer e, stres oluşturan şeylerden bir tanesi olumluyu geçersiz kılmak. Daha da etkileyici bir zihinsel yanılsama bazı depresif kişilerin olumlu deneyimleri sürekli olarak olumsuz çevir, e, olumsuza çevirme eğilimi. Örneğin övgülere karşı vermeye alıştığımız tepkiler. Yani biri sizin görünüşünüzü, yaptığınız işi takdir ediyor ama siz kendinize otomatik olarak şunu söylüyorsunuz. Aslında sadece kibar olmaya çalışıyor. Aslında beni beğendiği için değil veya yaptığım işi takdir ettiği için değil. Sadece kendisi kibar olmak için böyle davranıyor. Bu olumluyu geçersiz kılmak. Sonuçlara atlamak, durumun gerçekleriyle bağdaşmayan olumsuz bir sonuca e, odaklanıyorsunuz. Bunun iki tane örneği var. Zihin okumak ve falcılık yapmak. Zihin okumakta başka insanların sizi aşağıladığını varsayıyor ve buna da öyle ikna oluyorsunuz ki araştırma gereği bile duymuyoruz mesela. Bu zihin okumak. O benim hakkımda şöyle düşünüyor. Yani bunun gibi. Falcılık yapmak, e, elinizde sadece acı haber veren sihirli bir küreniz var gibi davranıyorsunuz. Yani kötü bir şey olacağını düşünüyor bu ve gerçekçi olmamasına rağmen bu tahmini doğru kabul ediyorsunuz. Ee, mesela ya bayılacağım ya çıldıracağım diyor bir e, kütüphane görevlisi. Yani bunun başka bir seçenek yok mu? Ya bayılacak ya çıldıracak mı? Yani iyi olan hiçbir seçenek yok mu ileriye da- dair? Ama o bunları görme eğiliminde değil. Yine duygusal kararlar. E, duygularınızı gerçeğin kanıtı gibi algılıyorsunuz. Yani kendimi çok başarısız hissediyorum. O zaman ben başarısızım. Ama bu sadece hissiniz. Bu sizin gerçekten başarısız olduğunuzu göstermiyor. E, yine bu sizi olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Melimalı cümleleri. Kendinizi şunu da yapmalıyım, bunu da bitirmeliyim diye motive etmeye çalışıyorsunuz. Bu da sizde baskı yaratıyor. Yani bunu şunu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım yerine işte bunu bitirirsem iyi olacak, bunu bitirmem gerekiyor şeklinde cümleler kurabilirsiniz. Etiketleme, hatalarımıza dayanarak kendimizi tamamen olumsuz bir şekilde yargılamamızdır. Aşırı genellemenin ilerlemiş hali bu da. Alternatif dengeli düşünce yolları için ipuçları.
Bir düşünce hatası yapıyor muyum? Bir kere bunu bulmanız gerekiyor. Bu söylediklerimizden bir tanesi sizde var mı? Eğer bir yakınım düşündüklerimi bilseydi bana ne derdi? Eğer bir arkadaşım benzer bir durumda olsa ne söylerdim? Bu düşüncenin doğru olduğuna ilişkin kanıt ne? Çok mu özel öz eleştirim veya kendimden beklentim çok mu yüksek? Eğer bu şekilde davranmayı sürdürürsem bunun olumsuz etkileri ne olur? Bu şekilde düşünmenin dezavantajları ve avantajları neler? Bunlara dair e, bu sorulara verdiğiniz cevap sizin düşüncelerinizin ne kadar gerçekçi ve ne kadar doğru, sizi nasıl etkilediğini gösterir arkadaşlar. E, bunu yaparken şu tablodan yararlanabilirsiniz. Dengeli düşünme kaydı. E, bu tabloda durum, işlevsiz düşünceler, duygu, alternatif yanıt, yarar ve hareket planı. Yani ben şu an, şu an yaşadığınız durum ne? Sınava hazırlanmak. Buna dair işlevsiz düşünceleriniz neler? Yani sınava hazırlanmak, e, sınavda kesinlikle başarısız olacağım örneğin. Bu bana nasıl hissettiriyor? sıfır ve yüz arasında kaç puan verebilirsiniz? Peki bu e, tamamen başarısız olacağım yerine ne düşünebilirsiniz? Bu düşüncenin, yani tamamen başarısız olacağım düşüncesinin size sağladığı yarar ne? Ve hareket planı, şu anda ne yapabilirsiniz? Bu düşünceyi değiştirmek adına ne yapabilirsiniz? Bunu geçelim, anlattım bunu. Düzenli spor ve egzersiz yapmak bir diğer stresle başa çıkma yolu. Yapılan araştırmalarda stresle başa çıkmada düzenli yapılan egzersiz ve ruh sağlığı arasında pozitif bir ilişki olduğu net olarak görülmüş. Yani haftada üç dört gün otuz altmış dakikalık yürüyüş, işte bisiklete binme, yüzme gibi kardiyovasküler aktiviteler strese bağlı gerginliği azaltıyor ve sizin negatif ruh halinden, halinizden çıkmayı kolaylaştırıyor. Hayata daha pozitif bakmanızı sağlıyor. Belki şu an tam kapanma döneminde bunu yapamayabilirsiniz. Dışarı çıkıp yürüyemeyebilirsiniz. Ama evde e, belli sporlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizi rahatlatacaktır. Düzenli sporla özgüveniniz artar, dayanıklılığınız artar. Düzenli spor yapmayla beraber uyku düzeniniz de oluşur. Vücudunuz gibi beslenmeden sağlıklı olur. Kilo sorunu yaşamazsınız, enerjiniz artar ve daha dinç olursunuz. Yine stresle başa çıkma yollarından bir diğeri dengeli ve sağlıklı beslenme. Aslında bunların hepsi yaşamımızı düzenleyen şeyler arkadaşlar. Bunları yaparak aslında biz yaşamımızı düzenliyoruz. Günde iki üç litre su içmek, lif içeriği yüksek meyveleri tüketmek, örneğin kuru meyve gibi. Sabah kahvaltı mutlaka yapmaya özen göstermek, şekerden, kafeinli yapay gazlı içeceklerden uzak durmak, yap, meyve suları yerine doğal meyveleri tercih etmek, paket gıda, dondurulmuş gıda tüketimini azaltmak, yiyecekleri yavaşça çiğnemek, küçük porsiyonlarda yemek yemek, vitamin eksikliklerinizi mutlaka kontrol ettirin. Bazen e, fizyolojik problemlerden kaynaklı da stres durumu oluşabiliyor.
Uyku düzeni oluşturmak bir diğer stresle başa çıkma yoludur. Peki düzenli uykunun faydaları nelerdir? Kaliteli ve düzenli uyku hastalıklara yakalanma oranını düşürür. Vücutta protein sentezinin, hücre mitozunun ve e, büyüme hormonu salgılanmasını artırır. Kronik ağrıları azaltır, kilo kontrolü sağlar, az ve sağlıksız uyku kilo alımını artırır. Stres kontrolünü etkiler. Düzenli uyuyan kişinin stres seviyesi de daha düşüktür. Kalp sağlığını korur, ömrü uzatır. Bunların hepsi uykunun faydaları arkadaşlar. Uyuma uyanma rutini oluşturun. Her gün aynı saatte kalkın, alarm kurun. Alarm için kullandığınız cihazı da odanın öbür ucuna koyun ve böylelikle uyanmış olursunuz. Saat kaçta yatarsanız yatın veya kaç saat uyumuş olursanız olun hep aynı saatte kalkın. Her gece sadece sekiz saat uyumayı amaçlayın. Yani bu süreden daha fazla uyumak size ağırlık verir ve daha fazla uykuya ihtiyacınız olduğunu hissedersiniz. Eğer yorgun değilseniz yatağa girmeyin. Yani belli bir yatma zamanı olmasına gerek yok. Ancak kalkmak için mutlaka bir zaman belirleyin ve buna paralel olarak da zaman, kalkma zamanınız belli olduğunda her gece de otomatik olarak aynı saatte yatma isteği duyacaksınız. Gün içinde uyumayın. Yatağınızı sadece uyumak için kullanın. Eğer yirmi dakika aşan bir süre yatakta kalıp uykuya dalamadıysanız başka bir odaya geçin ve tekrar uykulu hissedene kadar rahatlatıcı başka bir şeyle uğraşın. Yani uyumaya çalışmayın böyle sürekli. Yani benim uyumam gerekiyor illa diye bakarsanız uyuyamazsınız. İyi bir gece uykusu için yatmadan üç saat öncesinden itibaren egzersiz yapmaktan kaçının. Çünkü aktivite sizi uyanık tutar. Dedik ya, enerjinizi artırır spor. Yatmadan önce sadece hafif şeyler yiyin. Gece yarısı atıştırmaktan kaçının. Yatmadan altı saat, sekiz saat önce kafeinli içeceklerden kaçının. Gürültü varsa kulaklık takın. Eğer uyuyamıyorsanız dediğimiz gibi endişelenmeyin. Karanlıkta gözlerinizi açık tutun ve uykulu hissetmeye başladığınızda bile gözlerinizi açık tutmaya devam edin. Rahatlamış ve huzurlu hissettiğiniz bir sahne hayal edin. Bedeninizin farklı bölümlerini rahatlatın. Yavaş ve derin bir nefes alın. yirmi dakika içinde uykuya dalamadıysanız kalkın ve yeniden uykunuz gelene kadar başka bir odaya geçin söylediğimiz gibi. Geceleri peki endişeniz nasıl artır, azaltılır? Genellikle geceleri endişeli hissederiz ve eğer endişelendiğimiz için uyuyamıyorsak kendinize bir endişe zamanı oluşturun. Bunu her zaman söylüyorum. Kaygılarınızı yaşayacağınız günde bir yarım saatiniz, bir saatiniz olsun. Bu saati kaygılarınızı yaşamak için ayırın. Bu saat dışında kaygılanmaya vücudunuzda izin vermeyin arkadaşlar.
Düzenli bir etkinlik programı geliştirin. Hedefleriniz gerçekçi ve ulaşılabilir olsun ve ne yapmak istediğinizi belirleyin. Peki etkinlik programına ne ekleyebilirsiniz? Boş zamanda yapabileceğiniz aktiviteler, okul, yani şu anda canlı dersler, arkadaşlarla görüşmeniz, egzersiz, işlere, ev işlerine yardımcı olmanız ve uyku. Bunlar etkinlik programınızda olsun arkadaşlar. Mesela şöyle bir tablo oluşturabilirsiniz. Saatli olmasa dahi böyle bir tablonuz olsun arkadaşlar. Dinlenme ve azaltılan etkinliğin fiziksel etkileri. Kas fonksiyonunuzda değiş- değişiklikler oluşur, azalmış egzersiz yeteneği ve kardiyovasküler sistemdeki değişiklikler. Birkaç günlük yatak istirahatı sonrası azalan kan hacmi, sekiz günlük yatak istirahati sonrası alyuvar hücrelerinin sayısında azalma. Yani düşünün ki birkaç gün sadece sürekli yatınca bile vücudumuzda e, ve kalp kapasitemizde yüzde on beş azalma oluşuyor arkadaşlar. Bunlar da bizim stres seviyemizi artırıyor. Vücut ısısı sorunları yine oluşuyor. Hantallık sorunları, biyolojik saatin değişimi. Yani bunu pandemi döneminde aslında çok fazla yaşadık. Evde zamanımızı belir, e, düzenleyemediğimiz için, zaman yönetimi konusunda çok iyi olmadığımız için belki de çok fazla uykuya ayırdık. Uyuduğumuz, uyandığımız saat belli olmadı. Böylelikle gün içerisinde yapacağımız diğer aktivitelere zaman ayırmamız azaldı. Depresyon, e, yine sizin hayatınızdaki olumlu ve ödüllendirici etkinliklerin azalmasından ve olumsuz etkinliklerin artmasından dolayı oluşur. Depresyonda kişinin amacı kendini üzgün hissetmemektir ve bunu gerçekleştirebilmek için de her şeyden kaçınmaya çalışır. Bunun sonucundaysa daha fazla mutsuzluğa e, sebep olur bu. Kaçınma nasıl köstebek yuvalarını daha çevirir? Uğraşmaktan kaçındıkça bu daha da zorlaşır. Daha zorlaştıkça daha fazla kaçınırız ve böylece kısır döngü gelişir. Çözüm sadece yapın. Yani kalkın ve ders çalışın. Kalkın ve kitap okuyun. Kalkın ve yürüyün. Yani mutlaka kalkın ve bir şey yapın arkadaşlar. Önce eylemi yapın dediğimiz gibi kalkın mutlaka bir şey yapın. Daha sonra hisleriniz gelecektir. Stresle mücadele için kişisel sınırlarınızı bilin ve yaşam içinde üstesinden gelinemeyecek durumlardan daha fazlasını kendinize yüklemeyin. Strese sokan insanlardan uzak durun. Endişe oluşturan durumlardan, ortamlardan uzak durun. Günlük yaşamda iletişim kurma yöntemlerini, çalışma şeklini değiştirmesini, stresin önlenmesine yardımcı olabilecek şeyler bunlar. Bunları yapmaya çalışın. Kendi iletişim kurma yöntemlerinizi değiştirebilirsiniz. Çalışma şeklinizi değiştirebilirsiniz. Yine e, Kendinizi rahatsız eden durumları net bir şekilde ifade etmeye çalışın. Sosyal aktivite ve eğlencelere zaman ayıran dengeli bir yaşam programı da bu noktada önem taşır arkadaşlar. Eğer strese neden olan faktörler önlenemiyor ya da değiştirilemiyorsa kendinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu durumda stresli durumlarla uyum sağlamayı öğrenmelisiniz ve beklentilerinizi değiştirmeyi bilmelisiniz. Yani bu şekilde hayatınızın kontrolünü yeniden ele almış olursunuz arkadaşlar. Bazı durumlarda ise stres kaçınılmazdır. Örneğin sevilen birinin kaybedilmesi, ciddi hastalıklar, travmalar. Bunlar stres kaynaklarıdır. Şu an yaşadığımız pandemi durumu. E, bu durumlarda bunlar stres kaynakları. Evet ama böyle durumlarda bunun en iyi başa çıkma yolu bunu kabullenmektir. Yine e, şu kitaplardan yararlanabilirsiniz. İyi hissetmek, Gençlerde kronik yorgunluk, fark et, düşün, hisset, yaşa. Bunlar sizi e, iyi hissettirecek kitaplar olabilir arkadaşlar. Sunumumuz bu kadar. E, şimdi sizlerin sorularını almak istiyorum. Eğer sorularınız varsa, yoksa da şu puan vermişseniz eğer e, puanlarınız hakkında konuşalım istiyorum. Söz hakkı alabilirsiniz. Mesela kendinize o başta yaptığımız küçük bir stres testinden e, ikiden fazla puan veren oldu mu? Evet Fatma, buyur.
Hocam ben sekiz puan verdim kendime.
Evet.
Ee, stresin biraz yüksek olduğunu zaten biliyordum önceden de.
Evet.
Çünkü sınavlara girmeden önce bayağı stres oluyorum. Çalıştığım halde stres oluyorum. Bu yüzden sınav anında konsantrasyonum bozuluyor ve sınavı yapamıyorum.
Hı hı.
Yani
Hı hı.
hızlıca yapmaya çalışıyorum diyeyim.
Hı hı.
Bunun için ne yapacağım hocam?
Çok güzel. E, kendine sekiz puan verdin. Peki bu stresle başa çıkma yollarından, yani ben şunu deneyebilirim dediğin oldu mu anlattıklarımızdan?
Evet.
E, o zaman şöyle yapalım. Sen bu deneyebilirim dediğin şeyi hangisi sana daha uygunsa onu bir, bir hafta dene, tamam mı? Daha sonra bana bir geri dönüş yap.
Tamam.
Hocam benim stres düzeyim azaldı veya ben aynı şekilde hissediyorum şeklinde ve ona göre bir yol izlemeye çalışalım.
Tamam. Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Evet, başka?
İkiden fazla puan veren oldu mu kendine? Veya e, ben şunu yapıyorum, şöyle davranıyordum. Bu benim e, stres hissetmeme neden, stresli hissetmeme neden oluyormuş. Bu davranışımı değiştireceğim, düşüncemi değiştireceğim dediğiniz bir e, şey oldu mu sunumda? Neden konuşmuyorsunuz gençler?
Hocam stres testini baştan açabilir misiniz? Biraz geç katıldım da.
E, şöyle yapayım mı? Bunu atayım ben sana Mustafa sunumu. Olur mu?
Olur hocam. Olur hocam.
Onun başında var. Sen kendine e, bir puan ver bakalım. Daha sonra şey bana geri dönüş yaparsın. Şuydu buydu. Şu puan aldım. Şu puanı verdim kendime. Ve onun üzerine konuşalım.
Tamam hocam.
Tamam. Başka söz hakkı almak isteyen var mı?
Rica etsem ben de geç kaldım da bana da atabilir misiniz?
Tamam. Sınıf gruplarında paylaşayım o zaman. Olur mu Katre? Sınıf gruplarında paylaşayım.
Olur hocam.
Siz oradan indirin bu sunumu. Ee, başındaki stres testini bir uygulayın bakalım.
Tamam hocam, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Başka söz hakkı almak isteyen var mı? Bir şey söyle, düşüncesini paylaşmak isteyen, duygusunu paylaşmak isteyen. Sanırım yok. O zaman seminerimizi burada noktalayalım. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar her zaman bana ulaşabilirsiniz. Bu e, stres konusunda da eğer e, kafanızda fazla stres hissediyorsanız, yani bu puanı ikiden fazla vermişseniz kendinize, burada belki söylemek istemediniz ama özelden bana ulaşıp ya hocam ben şu puanı verdim, ne yapmam gerekiyor veya şunu yapabileceğimi anladım, e, bunu uygulaya, uygulayayım mı şeklinde mutlaka bana yazabilirsiniz. Her zaman ulaşabilirsiniz. Seminere katılımlarınızdan ötürü teşekkür ediyorum hepinize. Umarım e, en az yaşadığınız duygu olur stres, en az hissettiğiniz duygu olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.